Yeni bir projeye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wind Göksu'dayız. bir artı bir örnek dairesini sizin için gezeceğim. Kapıdan başlayalım. Üç parçalı, ortasında böyle gri ahşap görünümlü, aynı zamanda dokulu bir kaplama kullanılmış. Çok şık, buraları da parlak kahverengi renginde diyebiliriz. Cappuccino rengi. Kapının arkası da bu arada benzer bir renkte düz olarak tasarlanmış. Buradan geçtiğimizde hemen montlarımızı, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir alan tasarlanmış. Kapaklar tamamen cam ama normal bir cam değil, füme gibi bir rengi var. Üst tarafta montlarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Onun üstünde de depolama alanı olarak kullanılabilecek bir raf mevcut. Altı çamaşır makinesi için ayrılmış durumda. Hemen sol tarafa geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Aşağıda da üç tane var. dokuz adet raf var. Buraya ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Onun dışında depolamak istediğiniz ufak şeyleri burası çok rahat alacaktır.
Çantalar.
Çanta alır. Başka ne alır? Mesela şemsiye alır ufak.
Hmm.
Ondan sonra
Benim valla direkt aklıma ayakkabı, çanta, benim için öyle olurdu burası.
özellikle küçük bir evde depolama alanları ne kadar fazla olursa o kadar iyidir. Gelelim mutfağa. Giriş ve koridor, aynı zamanda mutfak tarafı tamamen altmışa yüz yirmi açık renklerde seramikle döşenmiş. Mutfak ve salon burada. İkisi toplam yirmi iki metrekare. Üstteki dolapların kapakları az önce bahsettiğim dolapla birebir aynı şekilde tasarlanmış. Böyle siyah çerçeveli, içi de ayna görünümlü, aynı zamanda füme bir camı var. Gerçekten şık duruyor. Hemen geliyoruz alt taraflara. Burada gördüğünüz çekmece bölümü. Üst taraf kaşıklık olarak tasarlanmış. Alt tarafta da yine aynı boyda bir tane, en altta da bir tane derin tencereler için kullanabileceğiniz bir çekmece mevcut. Üstü doğrama alanı olabilir, depolama alanı olabilir. Hatta direkt dekoratif olarak kullanabileceğiniz bir alan bile olabilir. Hemen geldik bu tarafa. Ocak burada konumlandırılmış. Teka marka bu arada. Ankastre ürünler. Hemen altında fırın var. Onun altında bir çekmece daha mevcut. Ve yanında bulaşık makinesini görüyoruz. Şu an ankastre olarak burada mevcut. Ancak proje tesliminde her dairede standart olarak sunulacak mı? Öğrenip aşağıya yazıyorum. Yazdım.
Hemen gelelim şu aspiratör alanına. Burada görüyorsunuz dolabın içinde kalmış durumda. Üst tarafı da depolama alanı olarak kullanılabilir. Aynı zamanda dolapların altında sarı renkte böyle gün ışığı renginde şerit led kullanılmış. Tezgahtan bahsedelim. Tek parça olarak duvarda yaklaşık on santimetre devam ediyor. Onun üstünde parlak siyah cam görünümlü bir kaplama kullanılmış. Dolapların üstteki görüntüsüyle ve ankastrelerin siyahıyla gerçekten çok bütün bir görüntü çıkarmış burada. Ve parlak olması malzemenin e, genişlik algısını o yansıma efektiyle beraber gerçekten arttırıyor. Salona geldik. Salonun zemininde, aynı zamanda odanın zemininde de göreceğiz birazdan. Derz boşluklu böyle kahve tonlarında laminat parke kullanılmış. Kullanılan malzemeleri ve birbiriyle uyumunu gerçekten beğendim. Duvarlarda alçı üzeri silinebilir boya mevcut. Karton piyer detayı da sadece camların önünde kullanılmış. Yemek masasının üstünde bir aydınlatma mevcut. Aynı zamanda sehpanın ortasına, salonun merkezine gelecek şekilde bir aydınlatma kullanılmış. Bu yansıma efekti çok hoşuma gidiyor benim. Böyle aynalar, parlak yüzeyler genişliği arttırıyor. Gördüğünüz gibi televizyon ünitesi, bir orta sehpa, üçlü koltuk, iki adet de ufak berjer çok güzel bir şekilde buraya sığmış. Buradan balkona çıkılıyor. Odadan da çıkılıyor mu bakalım. Odadan da çıkılıyor. Güzel. Güzel ya. Bilmiyorum. Balkon hoşuma gidiyor.
İnşaat devam ediyor.
Gel, bu başka bir inşaat gerçi de. Balkonda televizyon için bir anten girişi mevcut. Buraya dört kişilik bir masa sığar. Ufak bir oturma grubu sığar. Odanın kapısı da gördüğünüz gibi yere kadar cam olarak tasarlanmış ve hem salondan hem odadan balkona çıkış var. Güzel bir detay. Hadi gel. Mutfak tarafına, şey mutfak diyorum ya. Yatak odasına doğru geçelim. Evet, geldik. Ufakça bir yatak odası ancak doğru dekore ettiğiniz anda eşyalarınız rahat bir şekilde sığıyor. Sadece şu geçiş birazcık. Ee, bakalım rahat mı? Rahat. Ama mesela bunu açtığınız anda geçemezsiniz. Kapılardan hemen bahsedelim sen oradayken. Vizon mu deniyor bu renge ya?
Gri.
Gri. Çok güzel ama hafif böyle yeşilimsi bir gri. Renklerini ben çok sevdim bu evin ya.
Evet ben de. Çok lüks gösteriyor.
Aynı zamanda burayı da ayna yapmışlar ki gerçekten genişliğe, genişliğe, geniş göstermeye ihtiyaç var birazcık.
Daha geniş gözüküyor.
İç mimarlar varsa yorumlara yazsın bu tarz evleri nasıl dekore edebiliriz? <laughs> İç mimar izleyen vardır belki ya. Var mı? Abonemiz var mı iç mimar? Odadan bahsettik. Metrekareyi şuraya yazdım şu an. Aşağıda görüyorsunuz. Kapının çerçevesi neredeyse tavana kadar. Gerçekten o yükseklik algısını çok arttıran bir şey. Aynı şekilde burada da hem dolabın yukarı kadar olması hem de kapının üst tarafa kadar devam etmesi. Çekebiliyor musun?
Çok güzel artı. Hemen gelelim buraya. Yerde gördüğümüz seramik koridordaki mutfaktakiyle birebir aynı. altmışa yüz yirmi aynı desenden devam edilmiş. Duvarlarda da koyu rengi tercih edilmiş.
İçine girsene. Ne kadar geniş olduğunu insanlar görsün.
İçine girsem, hadi girelim.
Bayağı geniş. Biliyorum ya, kamerada öyle gözükmüyor.
Gerçekten geniş. Burası neredeyse birebir var yani. Ve herhangi bir tekne vesaire olmadığı için yer tek parça haline buraya devam ettiği için o genişlik algısını gerçekten arttırmış. Burada gördüğünüz bak köşeliler yine devam ediyor. Çıkıyorum ben de. Banyo dolabına geldik. Üst tarafında üç raflı bir dolap mevcut. Alt tarafta da temizlik malzemelerinizi vesaire koyabileceğiniz yine bir dolap mevcut. Buraya elimizi yıkamaya geldik atıyorum. Kullanıyoruz burayı. Tam karşımızda şunun birleşim noktasını görmüyoruz. Bir tanesinin küçük, bir tanesinin büyük böyle tasarlanması. Siz burada elinizi yüzünüzü yıkarken görüntünün tek parça halinde güzel bozulmadan e, kullanabilmenize yarıyor.
Ben hep elimi yüzümü yıkarken aynaya bakıyorum yani.
Tabii canım. Dişini fırçalarken de bakarsın.
Bile her, sürekli bakıyorsun yani.
Bakarsın.
Önemli bir ayrıntı.
Aynen. Güzel mi? Göbeğim görünüyor mu? Nasıl duracağım ya?
Böyle dur. Ha. Güzel.
Şimdi birazcık e, projenin detaylarından bahsedelim. Yenibatı Mahallesi'ndeyiz. Burası Batıkent Çakırlar yolunun hemen yanında bulunuyor. Wind Göksu projesindeyiz. Tekrar söyleyeyim. Gökdemir Grup tarafından inşa ediliyor. yüz elli dokuz adet daire bulunuyor. on beş katlı tek blok halinde inşa ediliyor. Şu an inşaatı sürüyor zaten. bir artı bir ve iki artı bir daireler var. bir artı birler net kırk altı metrekare, iki artı birler net yetmiş altı metrekare ve iki banyolu. İstanbul Yolu metro istasyonuna yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıktayız şu an ve Çakırlar Batıkent yolunun hemen yanındayız. iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında en geç teslim edilmesi öngörülüyor. Şu an bir artı birlerin başlangıç fiyatı üç yüz bin lira, iki artı birlerin başlangıç fiyatı ise dört yüz bin lira. Kat ve cepheye göre fiyatlar tabii ki değişiyor. Güzel ama kullanışlı bir ev olduğunu düşünüyorum. Birazcık odası belki küçük gelebilir. Mutfağı falan çok güzel.
İnsanın biraz ne istediğine bağlı. Tabii ki siz bu fiyata gidip Eryaman'dan eski daha büyük bir ev de alabilirsiniz Eryaman.
Evet, tabii ki ne istediğinizle ilgili. Burada mesela güvenlik olacak yirmi dört saat. Kameralı güvenlik bulunacak. Açık otopark olacak sitede. Çocuk oyun alanları olacak. Sosyal donatıları olacak. Projenin bilgilerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa abone olabilirsiniz kanalımıza. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Fikirlerinizi, önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ee, bu şekilde bize destek olmuş olursunuz. Mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ediyoruz. Yeni bir projede görüşmek üzere.
Çek elini hesabı.
Bu arada merkezi ısıtma ve sıcak su sistemi olacak sitede. Daha doğrusu binada, projede. Yaptım mı? Tamam. Öyle hafif bir yukarı kaldırman gerekiyor.
Anladım onu.
Salonumuz ve mutfağımız toplam yirmi iki metrekare. Metre.